Merhaba arkadaşlar. İsmail Özen, üç B Eğitim Kurumları Türk Dili Edebiyatı Öğretmeni. Edebiyat akımlarından devam ediyoruz. on dokuzuncu föydeyiz. Ee, en son naturalizmi anlatmıştık. Şimdi bugün şiir akımı, iki tane şiir akımı anlatacağım. Ee, Parnasizm ve sembolizm. İkisi de şiir akımı genel itibariyle. Ee, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmış gene Parnasizm. Şiirde realizm. Şiirde realizm. Kısaca Parnasizmin izahı bu. O zaman şiirde realizm ise Parnasizm akımının e, en önemli e, görüşü, bakış açısı ne olabilir? Şu olabilir. Görünen gerçekliği nesnel bir biçimde yansıtmak. Parnasistler e, nesnelliğe çok vurgu yapmışlar. Yani görünen gerçekliği nesnel bir biçimde yansıtmak. Amacımız nesnel şiire varmak diyorlar. Nesnel şiire varmak. Niye böyle bir şey söylemişler? Nesnel şiire varmak. Romantizme tepki olarak doğdukları için. Romantizmin aşırı coşkulu, lirik, hayalci, öznel şiirine karşı nesnel şiiri ortaya çıkarmışlar. Parnasizmin aslında iki temel ilkesi var bakın. Önemli iki temel ilkesi var. Birinci ilke bu. Yani görünen gerçekliği nesnel bir biçimde yansıtmak. Hatta öylesine nesnel bir biçimde görünen gerçekliği yansıtmışlar ki şiirlerinde e, gerçekçi tabiat tablolarının altına şiirler yazmışlar. Bizde Tevfik Fikret'te de var bu. İşte şiiri plastik sanatlara e, yani şekil verme esasına dayalı işte resim, mimari, heykeltıraşlık gibi şiiri plastik sanatlara yaklaştırmışlar diye e, söylenir arkadaşlar. Görünen gerçekliği nesnel bir biçimde şiire yansıtmak. Bakın nesnel kelimesinde duygusuzca çağrışımı da var. Evet, duygusuzca. Yani çünkü romantizmin aşırı coşkulu, lirik, e, öznel şiirine tepki olarak ortaya çıkmış. Birinci mesele bu. İkinci mesele, e, onu da söyleyeyim. Şuradaki maddelerin izini süreceğim. Başka ayrıntılara gireceğim. İkinci mesele de şu. E, şiirde şekil kusursuzluğu aramışlar. Şiirde şekil kusursuzluğu aramışlar. Neyi kastediyoruz? Şekil kusursuzluğu derken ölçü, uyak, yani kafiye, redif her neyse. Şiirde biçim unsurları kusursuz olacak. Ölçüsü kusursuz olacak, kafiyeler kusursuz olacak, kafiye şeması kusursuz olacak vesaire. Şiirde şekil kusursuzluğunu aramışlar. En önemli iki madde bu arkadaşlar. Onun dışında eski Yunan ve Latin eserlerine dönüş var. Egzotik temalara yönelme, uzak diyarları e, hayal etme var. Uzak diyarları hayal etme, oralarda yaşamak isteme e, filan böyle bir takım şeyler var. Geçiyoruz. E, Evet, e, realist yöntemi benimseyen şiir akımına verilen addır demiş. Şair, şiirde şair kişiliğini gizlemiş. Bir tek romantizmde gizlemiyordu zaten. İç dünyadan dış dünyaya, öznellikten nesnelliğe açılmıştır. İç dünya e, yani romantizmin şiir anlayışı. Dış dünya işte e, realizmin şiir anlayışı. Öznellik, romantizm, nesnellik, realizm. Şair kendi kişisel duyguları ve tutkuları yerine dış dünyadaki gözlemlerini, değişik doğa görünümlerini nesnel bir tutumla anlatmıştır. Hep dış dünya var, bakın dikkat edin arkadaşlar. Sonra bu gene mesela e, empresyonizmde de bu dış dünya, dış dünya vurgusu, takıntısı devam edecek. Ekspresyonizmde e, ya bırakın dış dünya da neymiş, esas olan insanı anlatmak olmalı diyecekler. Yani bırakın artık bu dış dünya, dış dünya, insanı anlatın, sanatın amacı insanı anlatmaktır diyecek ekspresyonistler mesela, buna tepki gösterecekler. E, romantizmde bir yana bırakılan Yunan-Latin kültür ve mitolojisine yeniden dönülmüş. Sanki romantizme inat böyle bir şey yapmışlar gibi hissediyorum ben bu maddeyi okurken. Genelde geçmiş zaman işlenmiştir. Felsefi düşünceler, hatta bilim ve fenle ilgili görüşler işlenmiş. Yani işte realizm, pozitivizmin sanattaki karşılığı ise e, yani bilim ve fenle ilgili görüşler işlenir bu akımda. Sanat için sanat kuramı benimsenmiş. Sanat toplum içindir diyen sadece romantizmle naturalizm vardı. Tekrar hatırlatalım. E, şiirde biçim kusursuzluğuna büyük önem verilmiş. Mesela Tevfik Fikret'te şiirde biçim kusursuzluğu tam anlamıyla vardır. Yahya Kemal'de de mesela bu akıma nispet edilen e, biçim kusursuzluğu, şekil kusursuzluğu vardır. Müthiş bir mükemmelliyetçilik arayışı vardır Yahya Kemal'de ki şiirlerinde imale zihaf yoktur. Aruz kusurlarıdır imale zihaf. Yani bakarsanız şiirlerine bilenler e, aruz kusurları, imale zihaf yoktur. Biraz e, şey Yahya Kemal'i Parnasizme nispet etmemizin nedenlerinden biri de bu arayış. Yani kusursuzluk arayışı. Toplumsal konulara fazla yer verilmemiş, salt güzel olana ulaşma amaçlanmıştır. Şiirde ustalığa önem verilmiştir. Bizdeki saf şiirde olduğu gibi bakın. Bizdeki demeyelim de zaten hani Parnasist ve sembolist sanatçıların ortaya çıkarttığı bir şeydi saf şiir. E, gözleme önem verilmiştir. Realistsek gözleme önem vereceğiz. Türkiye'deki temsilcileri üzerinde durmak istiyorum. E, hemen geçeceğim. Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Yahya Kemal. E, burada Cenap Şahabettin Parnasist sembolisttir. Tevfik Fikret tam manasıyla bir Parnasist şairdir. Çok karakteristik bir Parnasist şairdir. Cenap Şahabettin Parnasist sembolisttir. Yahya Kemal e, daha çok Parnasizme nispet edilir. E, fakat sembolist diyenler de var. Yani Yahya Kemal için e, arkadaşlar. Geçiyoruz. E, evet. Sembolizm, simgecilik. on dokuzuncu yüzyılın son yarısında, son çeyreğinde Fransa'da Fransa'da e, Parnasizme tepki olarak doğmuştur. Bir şiir akımı sembolizmde genel itibariyle. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da Parnasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Şimdi Parnasizme niye tepki gösterdiğini anlamak için tekrar Parnasizme dönüyoruz. Bir cümleyi tekrarlıyoruz. Neydi Parnasistlerin temel mantığı? Görünen gerçekliği nesnel bir biçimde şiire aktarmak. Nesnel bir biçimde şiire aktarmak arkadaşlar. Şimdi bu akım Henri Bergson'un sezgicilik felsefesinden etkilenmiş. Yani realizm için, Parnasizm için görünenin ötesinde bir gerçeklik yoktur. Ama bakın sezgiler görünmez. İnsanın iç dünyası, sezgiler görünmez. Biraz sezgicilik akımının etkisiyle bunlar şunu söylüyorlar. Gerçeklik görünenin ötesindedir. Bunu buraya yazayım. Gerçeklik görünenin ötesindedir. Görünenin ötesindedir. Şimdi realist Parnasist ne diyor? Gerçeklik görünenden ibarettir. Ötesi yoktur diyordu. Gerçeklik görünenin ötesindedir. Ee, sonra şunu diyorlar, mantık şu. Bu görünenin ötesindeki gerçeklik, bu görünenin ötesindeki gerçeklik kelimelerle anlatılamaz, kelimelerle anlatılamaz, ancak sembollerle hissettirilebilir. Sembollerle, evet, sembollerle hissettirilebilir. Hissettirilebilir. Zaten kainat, kainat sembol ve işaretlerle doludur. Sembol ve işaretlerle doludur. Şimdi kainat sembol ve işaretlerle doludur. Şimdi bakın mantık şuna dayanıyor. Ee, gerçeklik, hakikat görünenin ötesindedir. Sezgilerdedir demek istiyor aslında. Ee, ve biz görünenin ötesindeki bu gerçekliği kelimelerle anlatamayız. Ancak sembollerle hissettirebiliriz. Zaten şiir anlamak, anlaşılmak için okunmaz, yazılmaz. Hissettirmek, çağrıştırmak için yazılır, okunur.
Arkadaşlar ve burada şunu da bakın, bir tek bu cümleden birçok şey çıkartıyoruz. Şimdi sembol varsa şiirin anlaşılması zorlaşır. Dikkat edin. Sembol varsa şiirin anlaşılması zorlaşır. Şiir kapalılaşır. Sembol varsa arkadaşlar dikkat edin. O yüzden e, sembolizm anlayışı doğrultusunda yazılmış şiirlerde anlam kapalıdır. Hatta Ahmet Haşim'in düşüncesiydi. Şiiri herkes kendisine göre anlamlandırır. Şiiri anlamaya çalışmak beyhudedir, boştur, saçmadır. Şiiri anlamaya çalışmak, şiirin ne kadar anlamı olacak ki? Yani esas olan e, musikidir şiirde diyordu. Biraz sembolizmde böyle bir şey var. Ki Ahmet Haşim zaten şiir hakkında bazı mülahazat adlı yazısında genel itibariyle sembolizm anlayışını dile getirmişti zaten arkadaşlar. Sonra burada e, şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. E, hakikat görünenin ötesindedir. Görünenin ötesindeki hakikat kelimelerle anlatılamaz ancak sembollerle hissettirilebilir. Sembol nedir? Sembol şu bakın arkadaşlar. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden, eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Şimdi herkesin bildiği merdiven şiiri bu. Duymuşsunuzdur, duymayan yoktur bunu. Ee, ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Bakın burada ağır ağır çıkmak da merdiven kelimesi de bir semboldür. Biz bunu şöyle anlıyoruz. Yani hayatı yavaş yavaş sindire sindire yaşa. Ama merdivenlerden mutlaka çıkacaksın. Merdivenlerin bittiği bir yer olacak. Hayatın bir sonu vardır demek istiyor. Yani işte sonbahar yaprakları insanda yaşlılığı ve ölümü çağrışır, çağrıştırır. İşte bir semboldür. Günün e, akşamlı olması, akşam vakti insanda yaşlılığı ve ölümü çağrıştırır gibi. Bakın en basit sembollerden bahsediyorum. Şiir böyle sembollerle örülüdür arkadaşlar. Yani Ahmet Haşim ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Sanki o böyle merdivenlerin e, işte e, kenarlarında sararmış, solmuş, adeta çürümeye yüz tutmuş sonbahar yaprakları insanda sonluluğu ve ölümlülüğü çağrıştırıyor. Biz de öyle olacağız yani. Taptaze, yemyeşildi o yapraklar, sarardı, soldu, düştü, çürümeye yüz tuttu. Onu çağrıştırıyor. Bakın görünenin ötesinde bir gerçekliği çağrıştırıyor bize arkadaşlar. Çok da ayrıntıya girmek istemiyorum. Bakabilirsiniz o şiirlere. Ee, evet. Realizmin şiirdeki yansıması olarak Parnasizme tepki olarak ortaya çıkmış.
on dokuzuncu yüzyılın son yarısında Fransa'da ve bütün Avrupa ülkelerinde gelişmiş. Gerçeği olduğu gibi anlatma imkanı yoktur. Çünkü gerçeklik görünenin ötesindedir. Çünkü gerçeklik görünenin ötesindedir. Yani bunu kelimelerle olduğu gibi anlatma imkanı yoktur. Bu yüzden ne yapıyoruz? Sembol kullanıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Mantığı bu arkadaşlar. Ee, şu maddeyi daha çok empresyonizm için kullanmayı tercih ediyorum. Okumayacağım burada. Ki empresyonizm akımı da sembolizmin, sembolizm akımının bir devamıdır arkadaşlar. Bir anlamda onun boşluklarını yamalayan bir akımdır. Ee, evet, bu da gene hakeza e, daha çok empresyonizme yakın bir cümle. Onu da söylemek istemiyorum arkadaşlar. İnsanla doğa arasındaki ilişkiler konusunda doğrudan doğruya Baudelaire'den esinlenilmiştir. Yarı aydınlık temalara yönelilmiş. Kim aklımıza geliyor? Yarı aydınlık temalara yönelilmiş deyince Ahmet Haşim tabii ki. Değil mi? Akşam şairi. İçe kapanık, bezgin ve bireysel bir şiir ortaya çıkmış. Tam Ahmet Haşim'i açıklayan bir cümle olmuş bu bizde bakın. Değil mi? Evet. Geçtik. Şiirde sembollerden bol bol yararlanılmıştır. Yani zaten şiir sembolün üzerine inşa ediliyor. Değil mi? Ee, bazen sembollerle yetinilmemiş, sözcüklere yeni anlamlar yüklenmiştir. Bu şiirde hep vardı zaten. Şiirde musiki, ahenk ön planda tutulmuştur. Özellikle bakın iç musiki, iç ahenk, iç musiki, iç ahenk. Yani e, şeyde sembolizm akımında iç musiki, iç ahenk çok önemsenmiştir. Anlamda kapalılık tercih edilmiştir diyor ki zaten sembol kullandığımızda bakın anlam kapalı olur zaten. Açık olmaz yani. Değil mi? Ee, evet. Klasik nazım biçimlerinin yerine yeni nazım biçimleri kullanılmaya başlanmıştır. Evet. E, sembolizm kendini daha çok şiirde göstermiştir. Bir şiir akımıdır diye söyledik. Bunlar bakın bizim edebiyatımızda çok böyle e, bizim şairlerimiz üzerinde çok etkisi olan isimler arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde e, saf şiirin temsilcileri vardı. Cahit Sıtkılar, sadece Ahmet Haşim e, değil, Yahya Kemal değil. Yani bunların e, işte Cahit Sıtkı, Ahmet Muhip Dıranas, Ahmet Hamdi Tanpınar e, işte gibi birçok ismin üzerinde çok belirgin etkileri olan e, var bu isimlerin arkadaşlar. Sembolizmin e, kurucu isimleri bunlar. Aynı zamanda empresyonizmin. Cenap Şahabettin Parnasist sembolist diye söylemiştik biraz önce. Ahmet Haşim ise e, tam manasıyla son derece tipik bir e, Sembolist e, şairdir arkadaşlar. E, geçiyoruz. Şimdi empresyonizmden de bahsedelim biraz. İzlenimcilik, izlenimcilik. E, şu izlenimcilik akımı arkadaşlar. E, hemen şunu söyleyelim. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkmış e, sembolizm akımının devamı gibidir bir anlamda arkadaşlar. Yani sembolizme tepki olarak değil, bu da parnasizme tepki olarak ortaya çıkmış. Peki parnasizmin neyine tepki gösteriyor? Parnasizm şunu söylüyor bakın. Görünen gerçekliği nesnel bir biçimde şiire yansıtmak, bir ayna gibi, bir fotoğraf makinesi objektifi gibi duygusuzca görünen gerçekliği nesnel bir biçimde şiire yansıtmak. Parnasizmin çıkış noktası bu arkadaşlar. Empresyonistler şunu söylüyor. Gerçekliği hiç kimse motamot bir başkası gibi algılayamaz. İnsanlarda gerçeklik algısı farklıdır. Yani mesela şöyle bir şey okumuştum bir yerlerde bir ara. Büyük bir caddede günlük yazdırıyorlar insanlara. Günlük yazdırıyorlar böyle Mayıs ayı olsun. E, demişler ki işte bu ay en az bir on beş tane günlük yazacaksınız. İşte bilmem bin tane denek bulmuşlar. E, günlük yazacaklar. E, yazılmış günlükler. Sonra e, işte okuduklarında şöyle bir şeyle karşılaşmışlar. Mesela altı Mayıs'ta diyelim ki birisi evden çıkmış, e, gökte sapsarı hasta bir güneş, e, hayat ne kadar tekdüze, insanlar da sanki bugün daha mutsuz diyor. altı Mayıs'ta gökte sapsarı hasta bir güneş, e, hayat ne kadar tekdüze, sanki insanlar da bugün daha bir mutsuz diyor. E, bir başkası aynı gün aynı cadde üzerinde, belki aralarında üç yüz beş yüz metre var bilmiyorum. E, hemen hemen aynı saatlerde aynı günde evden çıkıyor ve şöyle bir betimleme yapmış günlüğünde. E, evden çıktım, gökte pırıl pırıl bir güneş, içim içime sığmıyor. Sanki insanlar bugün daha bir mutlu gibi, tam sanki diğerine tezat teşkil edecek cümlelerle yazmış. Şimdi buradan ne anlıyoruz biz? Bu kötümser hasta bir güneş diyen kişi depresyon tedavisi görüyormuş. Tekrar doktora gidiyor. on beş gün önce gitmiş, tekrar doktora gidiyor. Depresif bir ruh hali içinde. Diğeri de sevgilisiyle buluşmaya gidiyor. Yani E, güzelce giyinmiş, kokular sürülmüş, sevgilisiyle buluşmaya gidiyor filan. Arkadaşlar biz buradan ne anlıyoruz? Ee, biz dış dünyayı duygularımızın dolayımından algılarız. Yani gözlüğümüz ne renkse dış dünyayı öyle algılarız. Hiç kimse bir makine olmadığı için, fotoğraf makinesi objektifi olmadığı için insan dış dünyayı bir başkası gibi algılamaz. Yani işte bir evin, bir arabanın bende bıraktığı intiba farklıdır, sende bıraktığı intiba farklıdır. Yani çıksak şimdi İstanbul'a geziye gitsek yüz kişi ve gezi yazısı yazılmasını istesek yüzünün de farklı farklı yazılar yazdığını göreceğiz. Empresyonizmin temel mantığı buna dayanıyor bakın. Ne diyordu Parnasist, tekrar hatırlayalım bu bilgilerden sonra. Ee, görünen gerçekliği nesnel bir biçimde şiire yansıtmak. Peki empresyonist ne diyormuş? Kimse dış dünyayı motomot bir başkası gibi algılayamaz. Zaten esas olan görünen gerçekliği nesnel bir biçimde yansıtmak olmamalı. Yani e, dış dünyanın sanatçının üzerinde bıraktığı intibaları, izlenimleri aktarmak esas olacaktır. E, iyidir diyorlar bunlar. Yani bana ne herkesin aynı bir biçimde bir fotoğraf makinesinin gördüğü gerçekliği ben ne yapayım? Önemli olan onun sanatçının iç dünyasındaki karşılığı. Yani nasıl bir karşılık buldu, hangi duyguları uyandırdı, hangi izlenimleri oluşturdu. Ee, esas olan budur diyorlar. Kabaca felsefesi bu arkadaşlar. Sembolizmin uzantısı sayılabilecek bir akımdır. Edebiyat ve resimde ortaya çıkararak, çıkarak sonra bütün güzel sanatları etkilemiştir. Özellikle Claude Monet'in resimleri var. Ee, bir bakmanızı isterim bu akımı e, çalıştıktan sonra Claude Monet'in mesela bir kır evi vardı. Ee, oraya dikkatle bakarsanız sanki bir kır evini gerçekçi bir biçimde yansıtmıyor da bir kır evinin sanatçının zihnindeki izlenimleri bıraktığı kalıntıları yansıtıyor gibi arkadaşlar. Gerçeği, gerçeğin bıraktığı izlenim aynı nitelik ve ölçüde anlatılmaya çalışılır. Güzellik kapalılıktadır ilkesi benimsenir. Ee, şimdi zaten bakın e, şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Ee, mesela Servet Fünun'da şiirde başlıca konular aşk ve tabiattı. En temel konular bunlar. E, fakat tabiat tasvirleri Servet Fünun'da gerçekçiydi. Fecrati'de ise gerçekçi değil. Neden? Fecrati'de çünkü etkilenilen akımlar sembolizm ve empresyonizm. Mesela Ahmet Haşim'in mısraları aklıma geldi gene. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Yani dünyaya doğru eğilmiş güller durmaksızın kanıyor diyor.
Yani e, böyle bir şey gören var mı? Yani dünyaya doğru güller eğilmiş durmaksızın kanıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu gerçekçi değil. Peki bu ne? Bu gerçekliğin sanatçının zihninde oluşturduğu etki, bıraktığı etki arkadaşlar. Ee, anlatımda duygu ve hayal öne çıkar, anlamın yoruma uygun olması beklenir. Mizaha yöneliş söz konusudur demiş. Ee, Ahmet Haşim bizdeki temsilcilerine bakalım. Ha, bu arada Batı'da da bakın e, bu şairler, özellikle şunlar aynı zamanda e, e, sembolisttir arkadaşlar. Empresyonizmin Türkiye'deki temsilcileri Ahmet Haşim, Ahmet Muhip Tıranas, Cenap Şahabettin, mutlaka e, Cahit Sıtkı'yı ilave etmek gerekiyor buraya. Cahit Sıtkı Tarancı. Sonra mutlaka şiirde Ahmet Hamdi Tanpınar'ı, ama şiirde diyorum bakın, romanları realisttir. Ahmet Hamdi e, Tanpınar'ı e, ilave etmek gerekiyor e, buraya arkadaşlar. E, iyi çalışmalar diliyorum, iyi günler diliyorum. E, bir sonraki akımdan herhalde ekspresyonizm var sırada. Devam edeceğiz bir sonraki derste. E, iyi çalışmalar, esen kalın.